Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survival, ay, of ya, Survival nereden çıktı? Minecraft Pocket Edition Hardcore serimize baştan başlıyoruz arkadaşlar. Velet geçti önümden. İşte arkadaşlar, skinimi değiştirdim. Noel Baba kılığındaydım, hatırlıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar işte Noel bittiği için ben de arkadaşlar kendi skinime döndüm. Kendi skinimi de değiştirdim artık. Böyle bir skin yaptım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben birkaç tane zombi öldürmüş. Bunlardan çıktı o zombi eti. Arkadaşlar yorumlarda yazmışsınız. Şu üst bloğu kaz diye. Ben de kazacağım yani. Yani şeyi kaz demişsiniz arkadaşlar. Şöyle yerlere bakın, göstereyim size hemen. Bakın arkadaşlar, bunun mesela altında bir tane kum var, görüyor musunuz? İşte buraya kazacağım, altından kum çıkacak. Şöyle şeyler yapın demişsiniz yorumlarda. Ben de şimdi aynısı yapacağım da burada niye bu? Bak. Bak burada bir tane daha. Buralarda niye şey var? Vallahi ne olursa olsun. Burası niye? Neyse, yanlış yapmışlar. Oha. Çünkü ben koymadım bunu arkadaşlar, cidden de. Ben tek video dışı bu bir tane şey açtım ve de burada başladım. Ondan video. Yuh, mağara var. Lan. Nasıl niye böyle?
Dikil. Daha yok mu lan? Neyse. Bu kadarmış. Gece oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan ben bir hileleri açtım mı lan? Çünkü arkadaşlar time set yapacağım. Şöyle slash time set 0. Tam da gündüz oldu. Burada kaç tane demirci evi var lan? Biz buraya değil. Şuraları bir gezelim arkadaşlar bu köyü. İşte arkadaşlar bu bölüm böyle olacak. Bir dahaki bölümlerde başka bir şey yapabiliriz. Hazır obsidiyenimiz de var. Şimdi diyelim ne yapsak? Hı? Şuna ne? Fuck you. Bu ne lan? Bunun üstünde duruyor. Neyse dur. Tatil yapıyordu üstünde. He, bakın arkadaşlar karşılaş. Buna. Hani şimdi şu elmalarımızı yiyelim. Biz zombi etini. Arkadaşlar bunu kaz. Bir şey çıkmadı. Bunu kazar. Kazayım mı arkadaşlar? Kazayım mı? Kazayım mı? Kaz. Bu ne lan? Tuzak mı? Arkadaşlar bu ne?
Bu neydi şimdi lan? Oha. Oha. Yuh. Arkadaşlar bu neydi şimdi lan? Ben arkadaşlar video dışı hiçbir şey yapmadım. Tek bu map'i indirdim. İşte MCP Master'dan. Yani MCP Master bilmeyenleriniz yoktu. Dur lan ben bir şunları alayım. Şöyle hadi hadi. Ya arkadaşlar ben video dışı ya video dışı hiçbir şey yapmadım cidden de kendim. Arkadaşlar ya bu map'te birileri mi var? What the? Şu elmas. Ay kırılmazlık mı var lan? Çünkü kırılmadı. Aynen. Kırılmazlık var. Çok iyi. Vallahi iyi. Tamamdır. Biz oraya zombiler bastığında gireriz. Şöyle bir envanter düzenleyelim. Şöyle. Şunda kırılmazlık yok herhalde. Şu arkadaşlar slick kırılmazlık demek. Herhalde. Şöyle. Yo, bunda da mı kırılmazlık var lan? Bakayım slick yazıyor mu? Bunda kırılmazlık yok o zaman. Çünkü slick yazmıyor. Slick yazması gerekiyor arkadaşlar. Neyse ben buradan bir ev seçeceğim. Bu o ev mi? Yes.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar, bir game mode'a geçeceğim ben. Yani bir küçük bir hile yapacağım ama bundan başka da hile yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bu o ev, şu eve bakalım. Bu da şeyli. Şu eve bakalım. Bu ev güzel ya. Burada kimsecikler de yok. Şöyle bambu. Şöyle. Ve hileler açık dursun arkadaşlar. Acıkmaya başladık. Zombi etini alalım. Zombi etini yeriz belki. Şöyle gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Nasıl olsa crafting table var orada. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Yanlış ya. Aa, keşke. Lan bunda da mı? Bana cobblestone lazım, taş. Şöyle. Bütün taşlarla dışarı çıkacağım arkadaşlar. Şöyle. Sanki arkadaşlar kendimi game mode'dan almış gibi hissettim bu taşları. Birden.
Tamam, bunu koy. Aa. Bunda elma var. 4 tane elmam oldu. Bakalım başka elma var mıymış? Fidanı düştü. Fidan. Şunu şuraya. Şunu şuraya koyarsak çok iyi olur. Şimdi bizim ev hangisi? Burada. Burada hiç kimsecikler yok lan. Şöyle arkadaşlar hemen şey yapalım. Şöyle. Şöyle bir yapalım. Şöyle iki tane yapalım. Bende iki tane şey var. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıda savaşsak mı? Hadi savaş. Bu ev bizim. Neyse arkadaşlar burayı şey yaparız. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Bay bay.